Herkese merhabalar. Bu Tips and Tricks videomuzda Lasso Selection'ı inceleyeceğiz. Herhangi bir komutta Select Object aşamasında mouse'un sol tuşuna basılı tutarak ekranda sola doğru yöneldiğinizde Lasso yani kement seçimi yeşil renk alır. Böylece kement alanı içinde yer alan ve kementi kesen nesneler seçilmiş olur. Mouse'un sol tuşuna basılı tutarak sağa doğru yöneldiğinizde ise kement seçimi mavi renk alır ve kementin sadece içinde yer alan nesneler seçilir. Lasso Selection'ı seçili nesneler arasından çıkarmak istedikleriniz varsa da kullanabilirsiniz. Bunun için Shift'e basarak Lasso Selection'ı kullanmanız gerekmektedir. Örnek vermek gerekirse önce bir grup objeyi seçiyorum. Ardından çıkarmak istediklerimi belirlemek için Shift'e basılı tutarak Lasso Selection'la seçmeye başlıyorum. Seçtiğim nesneler önceki seçili objelerden çıkarıldılar. Lasso Selection ile seçim yaparken Space Bar'a basarak Window Lasso, Crossing Lasso ve Fence Lasso arasında geçiş yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi. Fence Lasso ile çizdiğiniz çizginin güzergahında kestiği objeleri seçmiş oluyorsunuz. Lasso Selection kullanımını aktif veya inaktif hale getirmek için Options komutunun ardından Selection sekmesinde görüntülediğimiz Allow Press and Drag for Lasso seçeneğini değiştirebilirsiniz.